Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere belgesel tadında ahtapotla ilgili güzel bir video hazırladık. Hadi gelin ahtapotun bilinmeyen özelliklerini hep birlikte öğrenelim. İngilizcesi octopus olan ahtapotun kökeni Latinceden gelir. Latince'de octo yani sekiz ayaklı anlamındadır. Yunanca'da da aynı şekilde okto sekizdir. Her bir bacakta bin altı yüz adet vantuzu bulunur. Vantuzları sayesinde dokundukları nesnelerin tat ve kokularını alabilirler. Ahtapotlar tek başlarına yaşarlar. Çeviklikleri ve kamuflaj özellikleri sayesinde türlerini kontrol altında tutarlar. Bu nedenle süper avcılar olarak da bilinirler. Zeki olmalarının en büyük nedenlerinden biri de tek başlarına yaşam sürmeleri olabilir. Bütün organları kafalarının içindedir. İki böbrek, bir solungaç, üç kalp ve dokuz beyinleri vardır. Ahtapotun sekiz bacağının alt kısmının tam ortasında papağanlarınkine benzer bir gaga bulunur. Bu gaga sayesinde tüm kabuklu canlıları kırıp yer. Derisinin dokusunu ve rengini saniyeler içinde değiştirebilir. Kafalarının içinde mürekkep kesesi bulunur. Tehlike anında mürekkep saçar ve ortalıktan kaybolmaya çalışır. Bir ahtapot ortalama yüz otuz bin ile dört yüz bin arası yumurtlayabilir. Yumurtadan çıkan yavru ahtapotlar on iki on beş ay aralığında iki buçuk kilo, kiloya kadar ulaşabilir. Ahtapotun en ilginç özelliklerinden biri de kopan kollarının yerine yenisinin çıkmasıdır. Şimdi bu ilginç özelliklerin dışında benim kendi gözlemlerimi söylemek istiyorum. Mesela üç tane <clears throat> kalbi, dokuz tane beyni olduğu söyleniyor. Ama ben bunu bir araştırdım. Bu üç kalp birbiriyle bağlantılıymış. iki yardımcı kalp ve bir ana kalp. Hepsi birbiriyle bağlantılı olduğu için aslında tek kalpmiş. dokuz tane beyin denilen şey aslında dokuz tane beyin değil. Onlar da birbirleriyle bağlantılı. Çok değişik bir sinir sistemi olduğu için, sinir ve sindirim sistemi olduğu için çok değişik bir canlı. Gördüğünüz gibi zaten uzaylıya benziyor. Bu dokuz tane beyin de tahminimce kafayı ve bacakları kontrol eden bir yapıya sahip. Her kol başka bir beyinle yönetiliyormuş gibi çalışıyor ve o yüzden dokuz tane beyni var diyorlar anladığım kadarıyla. Bu videomuzda ahtapotla baş başa zaman geçirdim. Sürekli yanında takıldım. İlk başlarda dikenli şeklini aldı. Daha sonra yavaş yavaş sakinleşti. Hatta bazen beni tehdit eder gibi durdu, üstüme yürüdü. Çok değişik tepkiler aldım ahtapottan.
Şu an beyaz oluyor, görüyorsunuz. Aslında normal ana rengi beyaz. Sonra bulunduğu ortamın rengini alıyor. Burada onu zorla çıkartıyorum. Ama tabii incitmiyorum onu. Yanımda takılıyor. Bazen yapışıyor, bırakmıyor beni. Bazen benim peşimden geldi. Çok zevkli anlar yaşadık. Beraber zaman geçirdiğim ahtapotu da serbest bıraktım. Tabii ki avlamadım. Burası otluk bir alan olduğu için kaçacak fazla bir yeri de yok. O da onun farkında. Benim de ona zarar vermediğimi görünce sakinleşmeye başladı. İlk başlarda mürekkep saçıyordu. İşte dikenli bir hal alıyordu. Böyle telaşlı bir şekilde kaçıyordu. Bakın şu an beni tehdit eder gibi durdu. Kaçıyordu. Ben de ona doğru gidince birden durdu. Ne yapıyorsun diyor bana şu an. Kafasını gözlerini çıkarttı, bana bakıyor. Ne yapacak acaba diye. Ben de tabii ki bir zarar vermediğim için sakin bir şekilde kaçabiliyor. Burada gerçekten inanılmaz bir foto yakalamışız. Hop yine durdu bakın. Ben niye geliyorum diye hop diyor bana. Ne yapıyorsun? Daha sonra yanıma aldım onu. Üstüme yapıştı ve o aralar gitmek istemedi. Bayağı bir kedi gibi sevdim onu. Güzel zaman geçirdik. Güzel foto verdi bana. Biraz birlikte zaman geçirdikten sonra da onu saldım. Evet, şimdi ahtapotla ilgili yine değişik bilgiler vermeye devam edelim. Denizlerimizdeki ahtapotlar en fazla on beş kiloya kadar büyümektedir. Kuzey Pasifik Okyanusu'nda iki yüz yetmiş iki kiloya ulaşmış ahtapot bulunmuştur. Ahtapotların tüm dünyada yaklaşık üç yüz çeşidi vardır. En ilginç özelliklerinden biri de kanlarının mavi olmasıdır. Yapılan bazı deneylerde ahtapotların uzun süreli hafızaları olduğu kanıtlanmıştır. Problem çözme yetenekleri de vardır. Bu canlıların labirentleri aştıkları, konulan bazı hedefleri buldukları, renkli düğüm ve örgüleri çözdükleri gözlemlenmiştir. Oldukça köklü bir geçmişi olan ahtapotların iki yüz doksan altı milyon yıl kadar önce yaşadıkları bilinmektedir. Hatta dinozorlardan bile önce yaşadıkları tespit edilmiştir. Ahtapot türlerinin tamamında belli bir miktarda zehir bulunur. İnsanlar için tehlikeli olan tek tür ise mavi benekli ahtapottur. Bu canlı bir ısırıkla insanı öldürebilir. Ülkemizdeki türleri ise zehirlerini ıstakoz ve yengeç gibi canlıların üzerinde kullanır. Benim gözlemlediğim kadarıyla da e, insandan oldukça korkuyorlar. İnsan gördükleri zaman şoka girmiş gibi oldukları yerde kalıyorlar. Sadece kamuflaj yeteneklerini kullanmaya çalışıyorlar ilk başta. Ama kaçacak bir fırsat buldukları anda da hemen mürekkep saçıp olabildiğince küçük bir oyuk bulana kadar olabildiğince hızlı bir şekilde ilerliyorlar.
Ama tabii ona zarar vermediğimiz zaman da böyle birlikte güzel zaman geçirebilirsiniz. Onu besleyebilirsiniz. Aynı bir kedi gibi davranabilirsiniz ona. Sevebilirsiniz. Eğer oyundaysa o da size bakacaktır. Belki kollarından birini de size doğru uzatabilir. Çünkü birkaç kez öyle selamlaşmıştık ahtapotla. Bugünkü bilgilerimiz de bu kadar ahtapotla. Başka videolarda görüşmek üzere. Barewa Family'den herkese selamlar.